Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iş ve havuz problemleriyle ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Özdeş 5 musluk bir havuzu doldurmak için aynı anda açılıyor. Her saat başı bir musluk kapatılarak havuz 4 saatte dolduruluyor. Havuzun yarısı doluyken musluklardan sadece ikisi açılırsa havuz kaç saatte dolar diyor. Sevgili gençler, 5 havuz, 5 musluk 1 saat çalışıyor. 1 saat. 1 saat sonra 4 musluk 1 saat çalışıyor. 3 musluk 1 saat ve 2 musluk 1 saat çalışarak 4 saatte dolmuş oluyor. Sevgili gençler, bakın burada 5 musluk 1 saat alışırsa 1 musluk 5 saat olur. Bunların toplamı bir musluğun bitirme süresidir. Bunu bir musluk, musluk diyelim. Musluk, bir musluk 9, 5 daha 14 saatte tek başına dolduracaktır bunu. 14 saatte. Havuzun yarısı doluyken bir musluk ne yapar? 7 saatte. Yarısı dolu. Yarısı dolu ise bir musluk ne yapar? 7 saatte doldurur. 2 musluk olursa sevgili gençler, 2 musluk 3,5 saatte ne yapacaktır? Dolduracaktır. Doğru cevabımız Adana olur. İkinci sorumuza bakalım. Bir musluktan akan su miktarı her gün bir önceki günün 2 katına çıkarılarak bir havuzu 3 günde dolduruyor. İkinci günün sonunda havuzun kaçta kaçı dolar diyor. Sevgili gençler, birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Birinci gün bir miktar su aksın, bir birim su aksın. Her gün bir önceki günün iki katına, bunun iki katına çıkarırsak burada bugün 2 birim su alacak. Üçüncü gün ise bunun iki katı olan 4 birim su akmış olacak. Oran dediği için oran. Şimdi sevgili gençler, ilk iki günde 3 birimlik su, tamamı ise 7 birim olmuş oldu. Burası 3 birim, burası 7 birim. İkinci gün sonunda 3 bölü 7 birimli dolmuş olur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza bakalım. A ve B işçileri bir işi 6 günde bitirebiliyorlar. Bakın buraya kadar 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü 6 bağıntısını yazalım bu cümleye kadar. A işçisi 2 gün, B işçisi 4 gün çalıştığında 2 bölü A 4 bölü B çalıştığında işin 5 bölü 12'si kaldığına göre sevgili gençler bakın dikkat edin burada 5 bölü 12'si kalmışsa 7 bölü 12'si yapılmış demektir. A işçisi bu işi yalnız başına kaç günde bitirebilir diyor. A'yı soruyor bize. B yok edelim. Buradan bunu eksi 4 ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Burası ne olur? Eksi 2 bölü A. B'ler gitti. Burası da 7 bölü 12 eksi sevgili gençler 4 bölü 6. Şunu 2 ile genişletelim. 12'de birleşmiş olsun. Bunu 2 ile genişletecek olursak sevgili gençler ne olur burası? Eksi, bakın burası 7. 7. Eksi 1 bölü 12 olur. Eksiler birbirini götürür. Buradan sevgili gençler 2 bölü A eşittir 1 bölü 12 ise sevgili gençler A ne olur buradan? 24 olur. Doğru cevabımız Adana çıkar. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Ali bir işi 12 saatte, Veli 15 saatte bitirebiliyor diyor. Ali çalışma hızını 5'te 1 azaltır ise, bakın şöyle diyelim. 5V hızıyla 12 saatte bitirdiği bir işi 4V hızıyla T saatte bitir. Bakın ters orantı. Burada sevgili gençler bunda bunu çarpın, bunda bunu çarpın eşit olur. T 15 olur. İkinci durumda Veli için %25 artırırsa diyor. Bu durumda 4V hızıyla 15 saatte yaptığı bir işi 5V hızıyla P saatte yapsın. Ters orantı bakın dikkat edelim. Bunda bunun çarpımı, bunda bunun çarpımı. Buradan da P 12 olur. Dolayısıyla demek ki bunların çalışma süreleri yer değiştirmiş olacak sevgili gençler. Ali ile Veli bu işi birlikte kaç saatte bitirebilirler diyor. O zaman 1 bölü 12 artı 1 bölü 15 eşittir 1 bölü x diyelim buradan. Sevgili gençler bunu 4 ile genişletsek 60. Bunu 5 ile genişletelim. 60 olur. Yani 9 bölü 60 eşittir 1 bölü x. Burada sevgili gençler x eşittir. Sadeleştirmeler yaparsak 20 bölü 3 olup doğru cevabımız Adana olur. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençler. Bir işi Ali bir işi 20 günde, Berk aynı işi 10 günde bitirebilmektedir diyor. Birlikte işe başladıktan 2 gün sonra Berk işi bırakıyor. Kalan işi Ali tek başına kaç gün De bitirebilir diyor. 2 gün birlikte çalışıyorlar. 2 gün çalışmışlar. 2 bölü 20 artı 2 bölü 10. Kalan işte Berk gitti, Ali kaldı. X bölü kalan işi x günde bitirsin. 20 bölü x işin tamamı ne yapmış oldu? Bitmiş oldu. Buradan şunu sevgili gençler 2 ile genişletelim. Daha kolay olur. 2 kere 2 4, 2 daha 6. Yani şurası şöyle oldu. X bölü 6 bölü 20 eşittir 1 oldu. Buradan x artı 6 eşittir 20. 6'yı 20 yanına gönderecek, 20'den çıkaracak olursak 14 kalır. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.